Şu anda benim görüş açımda herhangi bir inek yok. Sen inekleri görüyor musun? Tamam.
İneklerimizi civarda göremeyince tasmalardan nerede olduklarını kontrol ettik ve gördük ki olmaları gereken dağın öteki tarafına inmişler. Hemen skuter'a atlayıp olay yerine intikal ettik. Gittiğimizde hepsinin keyfi gayet yerindeydi. Çünkü bir haftadır aralıksız yağmur yağıyor ve her taraf yemyeşil.
İnekler görüş açımda. Tamam.
Benim de.
Babana söylemek istediğin bir şey var mı? Üzerimizden kaçamazsın hanımefendi.
Şöyle bir tespitim var. Ne zaman inekleri almaya gitsek ahıra hep geç dönüyoruz. Her zaman söylediğim gibi ineklerin otlamasını izlemek terapi gibi. Ama maalesef hava kararıyor, ahıra gitmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş inekleri yola koyuyoruz. İneklerin gelmesine sevinen sadece biz değiliz. Onları ahırda bekleyen iki tane buzağı var. Maça annesini bulup emmeye başladı bile. Ama Aysel hala annesini bekliyor. Bilin bakalım annesi kim? Tabii ki Aynur. Aynur bugün ana yoldan geldi. Büyük ihtimalle trafiğe takıldı. <laughs> Biz onun bu özgür ruhuna alıştık. Onu da hemen içeriye alıyoruz. Ve Aysel de annesine kavuşmuş oluyor. Tüm hayvanlarımız ahırda. Yemlerini hazırladıktan sonra bizim de işimiz bitmiş oluyor. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.